Herkese yeni ve güzel bir günden merhaba. Beni izleyen değerli dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yine sizinle güzel bir açılım yapacağım. O ve sen diyeceğim. Beni izleyen taraf erkek olsun, kadın olsun, dişil taraf olarak kabul ediyorum arkadaşlar ve sol tarafı kullanacağım. Bizi izleyen taraf, beni izleyen <laughs> taraf, benimle birlikte var olan güzel dostlarım. Aklınızdaki kişiler için de sağ tarafı kullanacağım. Ben kartların enerjilerini temizledim. O ve sen açılımı yapacağım. Ama açılıma geçmeden önce kanalımı takip eden, beni destekleyen, abone olan güzel yürekli dostlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, çok güzel bir kolektif oluşturduk bence ve gerçekten çok hoşuma gidiyor yorumlarınızı okumak. Aslında daha detaylı şeyler yazmak istiyorum sizinle alakalı ama arkadaşlar sizin kalbinizi, duygularınızı, mantığınızı etkilemek de istemiyorum. Çünkü gönül işleri biliyorsunuz her zaman söylerim iki kişiliktir benim gözümde. Yani birinin size akıl vermesindense sizin yüreğiniz ne diyorsa onu yapmanız e, gerekiyor bence. Hani bazen yorumlar yazıyorsunuz, kendi fikrimi yazmamak için kendimi zor tutuyorum. E, bilmiyorum bu konuda ne düşünürsünüz, <laughs> bana ne öneride bulunursunuz. E, beni yurt dışından izleyen güzel dostlarım da var. Azerbaycan'dan ve Almanya'dan çok izleniyormuş videolar. Analitiklere baktık. <laughs> Teşekkür ederim hepinize destekleriniz için. İyi ki varsınız diyorum ve açılıma geçiyorum arkadaşlar. O ve sen. Bakalım arkadaşlar. Siz ne durumdasınız? Durumunuza bakacağım önce. Sizin durumunuz ne diyor? Kartlar ne diyor sizin durumunuzla alakalı? Şu kadraj inşallah bizi bozmaz arkadaşlar. O ne durumda? Bir ona bakacağım. Şöyle biraz daha çekeyim bunları. Heh. Ay heyecanlandım gene bakın. <laughs> Ay, heyecanlanıyorsam bir şey vardır ya. Şunları da şöyle biraz üst üste getireyim ki bütün kartlar gözükebilsin ve gözüküyor. Peki sizin duygu durumunuz ne? Ay bu kendi kendini açtı. Ne açtı? Mutluluk ve bahtiyar olmak. Öyle bir hızlı attı ki bu kart kendini arkadaşlar. Mutluluk size geliyor ya. Ne yaparsanız yapın. <laughs> Ne kadar derseniz ki ya hayır mutlu olamıyorum. Mutluluk size geliyor. Peki. Enerjiler ne durumda?
Şimdi burayı güzelce bir yorumlayacağız. Bu iki tane attı buraya kendini vallahi. Sonra da hayatlarınızda neler oluyor onlara geçeceğim. <clears throat> Şimdi önce sizden başlıyorum arkadaşlar. Siz ne durumdasınız? Ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki rica ederim artık tadında bırak. Yani bazı şeyler diyorsunuz evet yaşandı bitti. Benim içimde bir ukde kaldı. Ee, belki yarım kaldı. Ama belki de olması gereken buydu. Bazı şeyleri tadında da bırakmak lazım. Çok zorlamamak lazım belki dediğiniz bir süreç. Velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek var sonunda. Çünkü korkuyorsunuz arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar yaşamaktan, kalbinizin kırılmasından. Hazır diyorsunuz birazcık böyle kendimi rahat hissediyorken tekrar aynı karanlık çukurun içine düşmek istemiyorum. Çünkü ben seni çok iyi tanıyorum. Eninde sonunda bana aynı şeyleri yaşatacaksın diyorsunuz sanki içinizde. Yalvarırım bana aşktan söz etme. Aşka küsmüş beni izleyen taraf. Yani ben sana bir kere inandım. Sen beni aldın göklerden yerlere çaktın. Rica ederim artık tadında bırak. Hani daha fazla zorlama. Ne gel ne git. Ben aşk kelimesini bile duymak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki sonunda sen yine adam olmayacaksın ya da kadın olmayacaksın. Yine sözüne güvenilir bir insan olmayacaksın. O yüzden beni rahat bırak dediğiniz bir süreçten bahsediyor sanki kartlar. Sizin artık tek amacınız mutlu ve bahtiyar olmak. Ya bu hayatta ben var olmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum, gülmek istiyorum. Ya daha ne kadar yaşayacağım ki diyorsunuz belki. Senin kaprisinle, nazınla, niyazınla bana yaşattığın kötü şeyleri hatırlayarak geçirmek istemiyorum bu hayatı. Benim de hayatta bir yerim var ve benim hayattaki amacım mutlu olmak artık diyorsunuz belki. Neden? Çünkü çok üzülmüşsünüz. Bakın neyin altına geliyor? Bunun altına geliyor. Velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek sizi o kadar incitmiş, o kadar kırmış ki artık. Diyorsun ki yeter ya. Hani papaz her zaman pilav yemesin artık yeter dediğiniz bir süreç. Ama kıskançlık da var tabii, yok diyemem. <clears throat> Evet, o kişiyi belki sandıklara kilitlediniz. Hayatınızda yok belki, evet, ama sanki onun kalbi de başka birine kayarsa diye ödünüzde patlıyor. Bir kıskançlık var böyle küçükten. Böyle kalbinizi yaralayan. Hani belki onun başka biriyle olduğunu duymak sizi çok incitecek. Ne kadar istemeseniz de, mutlu olmak isteseniz de. Böyle sanki onu böyle bir sahiplenme enerjisi var sizde. Ondan bahsediyor kartlar. Enerjileriniz arkadaşlar. <clears throat> Diyorsunuz ki evet bir şeyler yıkıldı. Bir şeyler bir anda geldi, bir şimşek ve aramıza düştü. Sanki beni bir uca, onu bir uca fırlattı ve biz gerçekten hiç beklemediğimiz bir anda savrulduk.
Yeni olasılıklar var mı? Yönümüzü, yolumuzu nasıl bulabiliriz? Ya sizde şey var arkadaşlar, artık olaylara aynı açıdan bakmıyorsunuz. Bu yıkımdan sonra, yaşanılan bu acılardan sonra sizde şey olmuş, yeni bakış açıları. Nasıl yolumuzu daha iyi bulabiliriz? Yeni olasılıklara nasıl başlayabiliriz? Yani bir şeyler hani hep aynı döngüde ya sizin için. Siz o döngüden ya kendinizi ya bu ilişkiyi nasıl çıkaracağınızı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki başka bir yolu olmalı. Başka bir yolu olmalı ve biz mutlu olmalıyız ya da ben mutlu olmalıyım. Kendimi belki bazılarınız şey diyor, kendimi bu ilişkiden kurtaracak bir yol bulmalıyım ve hayatıma mutlu, sosyal çevremle, ailemle belki başka insanlarla devam etmeliyim. Ama bir kısmınız da diyor ki bu ilişkiyi yeniden nasıl kurtarabilirim? Öyle bir yol arıyor bir kısmınız da arkadaşlar. Bundan bahsediyor kartlar bugün için. Peki aklınızdaki kişiler nasıl, ona bakalım. <clears throat> Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun. Yani diyor ki ben seni unutamadım. Güzel insan diyor. Ben seni unutamadım. Ne yaparsam yapayım. Bir kafe gördüm seni hatırladım. Bir sokak gördüm seni hatırladım. Yolda yürürken durup dururken aklıma sen geldin. Bir tabela gördüm seni hatırladım. Yani bu insana arkadaşlar sistem sizi hatırlatıyor bir şekilde. Unutamıyor. Bundan bahsetti. Belki de mazide kalanları ceplerimizden çıkarıp yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir. Bakın bu insan sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor arkadaşlar. O kişi de yorulmuş olabilir, o kişi de sizden vazgeçmiş olabilir ama sizi unutamadığı için arkadaşlar. Çünkü kafada soru işaretleri var, yarım kalmışlık hissi var. Diyor ki yeniden denesek mi? Onun hayatında da böyle şeyler oluyor. Ve diyor ki inan ki aramızda yaşanan vakalar zihninde büyüttüğün kadar fevkalade bir şey değildi. Telafisi mümkündü. Arkadaşlar siz bu kişiyi resti çekmiş olabilirsiniz. Hani burada yıkım gelmişti ya. Bu ilişkinin yıkımı sizin tarafınızdan gerçekleşmiş olabilir. Artık bu insanın belki e, hareketleri, hal ve tutumları sizi rahatsız ettiğiniz için bir anda bıçak gibi şak diye kestiniz bu ilişkiyi. Bundan bahseder. Çünkü karşı taraf diyor ki büyüttüğün kadar bir şey değildi ya, telafi edebilirdik. Çünkü siz diyorsunuz ya ben hep aynı sonuçlardan yoruldum diye. Muhtemelen siz hep telafi ettiniz, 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 cover ettiniz, üstünü örttünüz. Aman e, ağzımızın tadı kaçmasın dediniz. Ama bu kişi diyor ki ya bu sefer niye gittin hani? Hani örtüyordun, hani seviyordun, hani hep e, sen bizim ilişkimizi ayakta tutuyordun. Ama sen bir anda şak dedin, kestin bizi. Fırlattın, savurdun beni bir kenara. Ama telafisi de vardı sanki, neden bu kadar fevri davrandın diye sanki size bir serzenişte bulunuyor gibi gözüktü güzel dostlar. Bakalım enerji şeylerinde, duygularında ne var? Cesaret, güç ve Ali cenaplık. Sen beni ne kadar istemesen de ben cesaretimi, gücümü toplayıp geleceğim diyor.
Aşk, sevda, aşığım diyor çünkü ben. Evet, dengesiz davrandım, seni kırdım, üzdüm. Bu ilişkinin bütün sorumluluğunu sana yükledim. Sen hep gel bizi kurtar istedim ama diyor ki ben sana aşığım. Artık gücü elime almanın vakti geldi galiba diyor. E geç bile kaldın. Ama çok öfkeli, kızgın arkadaşlar. Bakın. Son kartınız sizin kıskançlık gelmişti. Onda da öfke, kızgınlık geldi. Sizin bu bir anda kesmeniz bu ilişkiyi onu çok kızdırmış, öfkelendirmiş dedi kartlar arkadaşlar. Böyle sizi ne kadar sevse de böyle bir inada bindirmiş sanki olayı. Öfke ve kızgınım diyor sana. Öfkeliyim diyor, kızgınım. Bizi bir anda bitirdiğin için sana çok kızgınım diyor arkadaşlar ama güce geliyor, merak etmeyin. Seviyor sizi. Bakın bolluk kartı ona geldi, kutlama kartı size geldi. Bu biraz para kralından bahseder. Arkadaşlar bu insan kendini bir kere dışlanmış ve dışarıda hissediyor. Yani burada kapının kilidi açık. Zincirler açık aslında, bu kapı kilitli değil yani. Ama bu kişi bile bile kendini dışarıda tutmayı tercih etmiş. Yani tam böyle olaya dahil olamamış. Sizin e, onu bırakmayacağınıza o kadar güvenmiş, o kadar emin olmuş ki böyle hep bir kendini geri çekmiş sanki bir adım. Diyor ki ben anı yaşayamadım diyor ya. Ben seninle anı yaşayamadım. Niye? Hep kendimi geri tuttum çünkü. Ama aslında benim tek amacım seninle bolluk enerjisine geçmekti diyor. Ya bu insan arkadaşlar kendi hayatında ne kadar e, malı mülkü yerinde de olsa, huzuru ferahı yerinde de olsa anı yaşayamayan bir insan, tamam mı? Ana konsantre olamıyor. Hep böyle bir olumsuz bir şey arıyor. Ya bir şey olursa, ya bir şey olursa, ya bir şey olursa. Böyle, böyle negatif bir tipten bahsediyoruz. Yani böyle hayatındaki güzelliklerin farkına varamayan, onun değerini bilemeyen, hep altında bir negatif, hep böyle bir, bir şey çıkacak vardır ya hani. Hani hep bir şey çıkacak. Hep böyle bakmış sanki olaylara, bundan bahsediyor enerjilerinde de. Peki. Gel gelelim. Hayatlarda neler oluyor? Enerjiler, duygular, akışlar böyleydi ama. Hadi bakalım bir de hayatlarda neler oluyormuş onlara bakalım arkadaşlar. Ya güzel geldi. Sizi seviyor. Yani seviyor ya. Ama size çok kızgın. Hiç beklemiyormuş. Sizin bir anda bu ilişkiden gideceğinizi arkadaşlar hakikaten hiç beklemiyormuş ya. Yani sürpriz olmuş ona açıkçası. Hakikaten sürpriz olmuş. Hadi bakalım. Hayatlarınızda neler oluyor, neler olabilir, neler olacak, neleri bilmelisiniz. Bugün enerjisinde de bunlara bir göz atalım bakalım. Yine burası sizsiniz arkadaşlar. Burası da o. Önce yine sizden başlayacağım.
<clears throat> E, tabii öfkelenirsin. Biraz da sen elini taşın altına koy da bir şeyler yap görelim yani. Bu insanları artık mutlu et. Hep üzdün. Seviyorsan git konuş bence <laughs> demişler. Ee, gelir arkadaşlar bu insan size. Yani ne yapsa da unutamıyor ya. Evren bir şekilde sizi ona hatırlatacak bir yol buluyor. Ee, çünkü böyle şeyler olur arkadaşlar ya. Ben ilahi sisteme çok güvenirim. Eğer iki insan birbirine yazıldıysa feriştahı gelse <laughs> ayıramaz yani. Mümkün değil. O yüzden birazcık teslimiyet galiba önemli bu süreçlerde. Hadi bakalım. Odadan çamaşır makinesi sesi geliyor mu arkadaşlar ya? Bayağı böyle şiddetli bir sıkma moduna <laughs> geçti. Duyuyorsanız kusura bakmayın, olur mu? Hadi bakalım sizde neler oluyor, neler olacak? Oo, oo, of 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 of. Sizi öfkelendiren, kızdıran, hayata karanlık bakmanızı sağlayan her ne varsa arkadaşlar, bakın Kılıç Şövalyesi çok hızlı bir şekilde böyle bir öfke yüzünden her şeyi geride bırakıp gittiğiniz, içinizi burka burka, içiniz yana yana, öfkeli bir şekilde gittiğiniz ne varsa arkadaşlar ve giderken de şunu demiş olabilirsiniz: bana yaşattığını yaşamadan ölme. İşte o ilahi adalet geliyor güzel dostlar. Sizin hayatınızda beklediğiniz ilahi adalet geliyor. Bu senin adaletin, bu senin ilahi adaletin. Yüce Yaradan'ın sana verdiği güzel bir adalet. Bunu bekleyenleriniz varsa bu sizin hayrınıza geliyor dedi kartlar arkadaşlar. Ve zaten ondan sonra yeni bir başlangıç yapacaksınız. Beni izleyen <clears throat> evli insanlar, boşanma aşamasında olan insanlar varsa bu boşanma gerçekleşecek arkadaşlar ve siz hayata sıfırdan başlayacaksınız diyor kartlar. Böyle de bir anlamı çıkabilir. Yani uzun süredir beklediğiniz bir mahkeme vardır, bir anda sonuçlanacak ve siz özgür kalacaksınız. Hem de öyle bir özgürlük ki böyle kafanızı gökyüzüne kaldırıp sanki Yüce Rabbim sana şükürler olsun sonunda diyeceğiniz bir süreç olabilir arkadaşlar. Bu sizin hayatınızda var olan bir süreç. Ama yok ben bir davam yok, bir mahkemem yok, hiçbir haber beklemiyorum diyorsanız da o hayatınıza gelen ilahi adaletle birlikte arkadaşlar çok güzel yeni bir başlangıç yapacaksınız. Kendinizi öyle mutlu hissedeceksiniz ki daha önce hiç böyle bir duygu hissetmemiştim diyecek bile olabilirsiniz dedi kartlar. Güzel geldi.
Evet. Ya. Sizde yine bu geldi bakın, tamahkar kartı. Diyorsun ki artık. Eee, sen beni incittin, sen beni üzdün. Sana değer verdim, bana değersiz hissettirdin. Şimdi sıra bende. Benden bir gram duygu göremezsin. Bir gram sevgi göremezsin. Bir gram sana hayatımı açmıyorum dediğiniz bir süreç. İşte bu yüzden öfkelenmişsiniz siz. Bu insanın size değersiz hissettirdiği için çok öfkelenmişsiniz ama merak etmeyin, ilahi adalet gelecek. Belki de yaşadığını yaşayacak bu insan arkadaşlar. Çünkü bunun yüzünden kendinizi çok yalnız hissetmişsiniz. Yalnız kalmışsınız, çevreden destek göremediniz belki ailenizden, arkadaşlarınızdan. Ama diyor ki onlar da bitti artık. Senin öyle bir çevren olacak ki, öyle bir dostluk, arkadaşlık sahibi olacaksın ki çok mutlu olacağın güzel günler gelecek. Kutlamalar, seni sevindiren olaylar yaşayacaksın diyor. Beni izleyen taraf, çekilen acılar artık bitiyor. Bakın, acı yok artık. Artık kader çarkı sizden yana dönüyor dedi kartlar. Çok güzel geldi. Kendinizi sakladığınız şatodan çıkıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Siz kendinizi güvenli bir alana hapsetmişsiniz. Belki içinizde yalnız kalmak size güvenli hissettirdi. Kimseye güvenmediniz, bir süre kendinizi sakladınız, kapattınız. Hiç kimseye hiçbir şeyinizi açık etmediniz. Etrafınızdaki insanları uzaklaştırdınız. Kendinizi yalnızlığa ittiniz. Ama diyor ki artık yok diyor, çıkıyorsun buradan. Çıkıyorsun. Çıkıyorsun çünkü senin hayatına çok güzel yeni başlangıçlar geliyor, güneşler doğuyor. Sen bu yeni başlangıçları hak ettin diyor. İlahi adaletle. Sen bu yeni başlangıçları hak ettin. Ve birileri sizden özür dileyecek arkadaşlar. İşte bu özürden sonra bu ilahi adalet olacak ya. Birileri sizinle yeniden başlatacak bu ilişkiyi. Siz bu teklifi alacaksınız arkadaşlar. Net. Net bakar mısınız? Özür telafi kartı. Çiçek gönderecek size. Dokuzlu bir vade çıktı işte. <clears throat> Dokuz gün olur, dokuz hafta olur. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz olur. Dikkat edin bakın bu tarihlere. Bir not edin bakalım. Ne çıkacak buradan? Dokuz tane de gül şeyi var burada. Dokuzla alakalı bir şeyiniz var mı? Özel bir şeyi olan varsa dokuzla alakalı. Bundan bahsediyor. Diyor ki sen bir özür alacaksın ve hayatın <laughs> o, ondan sonra değişecek diyor yani. Sen o istediğin amaca ulaşacaksın diyor. O yalnızlık, kendini saklama enerjisi, güvende kalma enerjisi bitiyor artık. O kapalı enerjiden çıkıyorsun diyor. Artık dünyaya açılıyorsun, dünyaya karışıyorsun. Çünkü mutluluk senin hakkın diyor bakın burada kartlar.
<clears throat> Arkadaşlar bir şeyler tabii hayatınızda durmuş. Dedim ya şurada kapatmışsınız kendinizi. Acele etmemişsiniz. Ama diyor ki burada kendini kapatman aslında biraz soyutlaman senin hayrına olmuş diyor kartlar. Çünkü arkadaşlar kimseye güvenmemişsiniz bir süre. Arkanızdan çevrilen dolaplar olmuş, sizin aranızı bozmaya çalışan hileci kimseler olmuş, yanıltıcı, aldatıcı durumlara maruz kalmışsınız. Belki en başta inandınız, sonra bunu fark ettiniz, o yüzden kendinizi soyutladınız hayattan. Ama diyor ki artık cesaret senden yana. Korkusuz ol, risk al. Yani pozitif, gözü kara olacaksın artık diyor. Kimseyi takmayacaksın kafaya. Çok güzel geldi ya size, maşallah diyorum. Çok harika ee, <clears throat> enerjiler, eylemler. Zaten ilahi adalet geliyor ya. Güneş doğuyor yani hanenize. Siz çok iyisiniz arkadaşlar. Özellikle önce size bakmak istedim. Çünkü sizin hayatınızda gerçekten bir telafi olacak ilahi adaletle birlikte. Ama siz diyeceksiniz ki bana yaşattığını sana yaşatacağım. Hiç kusura bakma. Benim o çektiğim acıları, yalnız kaldığım dönemleri sana bir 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 yaşatacağım diyeceğiniz bir süreç gelecek dedi kartlar. Peki gel gelelim aklınızdaki kişilerin hayatında neler oluyor? Of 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 of. Bakar mısın? Sen ne kadar dedim ben ilahi adalet geliyor. Bu ne? Kılıç sekizlisi. Düşünemiyorum, hareket edemiyorum, sıkışmış bir enerjideyim, zihnim benimle oyun oynuyor, kapattım kendimi, çıkamıyorum dediği bir süreçte aklınızdaki kişiler. Para beşlisi, hastalık geçiriyor olabilir, maddi sıkıntı, finansal kayıplar yaşıyor olabilir. Zaten dışarıda kartıyla da gelmişti enerjisinde, hatırlıyor musunuz? Bu insan dışlanıyor arkadaşlar. Sizin çevrenizde eğlenceniz, bolluğunuz, bereketiniz arttıkça bu insan yokluk çekecek. Bu insan yalnızlık çekecek. Bu insan zihniyle savaşıyor. Ve maddiyatla alakalı kayıplar yaşıyor. Bir hastalığıyla alakalı haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bu insanın geçmişte de geçirdiği bir hastalığı varsa o tekrar nüksedecek olabilir der bu kartlar. O yüzden de enerjisi sıkışmış gibi olabilir. Ama diyor asa kızı. Bu aslında bir asa prensidir. Hareketten, heyecandan, tutkudan bahseder. Yani diyor ki ne kadar sıkışmış olsam da bir yoklayacağım seni ya, bir geleceğim, hani bir yeni başlangıç yapacağım. Çünkü bazı şeyleri dönüştürmezsem ben kendi kendimi bitirdiğimi fark ettim diyor arkadaşlar. Kendi kendimi bitirdiğimi fark ettim ben diyor. Ya siz de büyük arkanalarla gittik. İşte deli kartı geldi, adalet kartı geldi. Bunda yok mesela. Sizin enerjiniz tabii ki de daha yüksek. E, diyor ki sana hayranım, sana merakım var, haberleşmek istiyorum. Bu bir anda olacak. Yani çok da güven veren bir iletişim olmayabilir ama Size adım atmazsa gerçekten bu insan hastalıkla, yoklukla sınanır arkadaşlar. Gerçekten sınanır. Diyor ki e, ben sezgilerimi dinlemedim. Bu ilişkinin kadersel bir karşılaşma olduğuna inanmadım. Hep burnumun dikine gittim. Burnumun dikine gittikçe de evren benim belamı verdi. Allah benim belamı verdi diyor. Çünkü bizim karşılaşmamız gerçekten bir tevafuktu diyor. Aklınızdaki kişiler arkadaşlar birileri tarafından çok beğeniliyor olabilir. Kafasını onlar karıştırmış olabilir. Ama bu kart der ki senin, onun yıldızı olarak görüyor. Bu kişi size hayran. Bu değnek e, asa kızında da vardır. Hatırlayın Rider Waite'da şey vardır, böyle değneğe bakar hayran hayran. Ya bu insan size hayran. Ve diyor ki sen kaderimin bana getirdiği en büyük şanssın. Senden sonra ben bir daha böyle kimseyi bulamayacağımı biliyorum. Çok güzelsin, seksisin, çekicisin. Yani benim için aslında her şeysin. Kader seni bana bir şans olarak gönderdi. Ama işte aranızda bir yol, uzaklık, mesafesi varsa arkadaşlar, gözünü korkutan, elini kolunu bağlayan durum belki de bu oldu. Yer değiştirememe korkusu, kurulu düzenini bozamamak, belki bir ailesi bağlı olduğu kültürü, kökeni var, onu terk edememek. Bu bana çok geliyor açılımlarda arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şeyden bahsediyor. Tabii ki bu ara iş, para, kariyerinde bir yükselme yaşayacak olabilir. O yokluk enerjisinden çıkmak için farklı ülkelere iş yapmaya gidiyor olabilir bu insan arkadaşlar. Bir taşınma, bir seyahat etme, belki yanınıza gelmeyi planlayacak. Bunlardan da bahseder ama bunun gündeminde bir yer değiştirme söz konusu. <clears throat> Evet. Arkadaşlar ya, bu kişi gerçekten sizi ailesi gibi görmüş. Sen benim hayat ağacımsın, köklenmek istediğim insansın demiş. Bakar mısınız? Ama diyor bunun üzerine kara bulutlar düştü. Yapamadım. Olduramadım. Önümü göremedim. Nasıl yapacağımı bilemedim. Ama bulutun aydınlık tarafına da diyor ki bize bir ikinci şans verir misin? Sizden bir ikinci şans istemeye gelecek bu insan arkadaşlar. Çünkü sizinle eğlenmek için birlikte olmamış gerçekten. Bakın köklü bir hayat ağacı. Yeni, bu, bu çok güzel bir şeydir. Ağaç. Ya ağaç, ağaç ne kadar kötü olabilir? Güçten bahseder, sevgiden bahseder, bütünleşmekten bahseder, köklerini salıp güvenle büyümekten bahseder. Ben diyor bunu oldurmak isterken üzerimize diyor kara bulutlar düştü. Ee, üzerimize kötü insanların etkisi geldi. Biz diyor önümüzü göremeyecek hale geldik. Ama diyor ben artık buradan, bakın bu karanlık bulutlardan, bu aydınlık tarafa geçip ikinci bir şans istemek istiyorum senden diyor. Olur muyuz acaba? Bu kişi size <coughs> ikinci şansı istemeye net gelecek.
Evet diyor, şu an itilaftayız. Kavgalıyız. Konuşmuyoruz. Kırgınız. Belki sizin anneliğinizi sorguladı. Belki evliydiniz, çocuğunuz olmadığı için sizi suçladı. Belki evlenip ayrıldınız, sizin çocuğunuz vardı, sizi çocuğunuzdan dolayı kabul etmedi, ailesi istemedi. Sizinle aile kurmak isterken sizin üzerinize negatif enerjiler yağdırdılar. Ya da arkadaşlar, ee, ya annelikle alakalı, kendi annesi sizi istemedi, bu yüzden çatışmaya düştünüz. İşte anne ve çocukla alakalı durumunuz neyse bunu koyabilirsiniz. Bundan bahsediyor burada. O yüzden diyor biz ihtilafa düştük. O yüzden kavga ettik. Ama diyor sen benim için diyor cazibeli kadınsın. Tüm dikkatleri, güzelliği, zerafeti üzerine toplayan, hayranlık duyulan, çekici ve alımlısın. Kaderimin bana verdiği en güzel yıldızsın. Bunu iki defa söyledi arkadaşlar. Siz onun şanslısınız. Yani bir daha sizin gibi birini bulamaz arkadaşlar. Biraz çevre etkisinden korkuyor olabilir eğer böyle anne çocuk e, problemleri varsa. E, ailesinin onu reddetmesinden korkuyor olabilir. Ailesinin e, ailesiyle arasını bozmak istemiyor olabilir. Maddi anlamda belki onu yalnız bırakacaklar sizi seçerse, bunlardan korkmuş olabilir. Bunlardan bahsetti. Ama arkadaşlar sizden ikinci bir şans isteyecek nokta net. Hadi o zaman. <clears throat> Bir tarotsel klasiği, her karttan birer tane olası gelecek. Nasıl şekillenir? <clears throat> Ya sizi ne kadar çok seviyor. Siz umursamadıkça o size, <laughs> o size yürüyor arkadaşlar. Siz umursamadıkça o size yürüyor. Hep böyle olmaz mı? Kaçan kovalanır mantığı işte bu ya. Hiç şaşmıyor gerçekten. <clears throat> Kaçan kovalanıyor gerçekten arkadaşlar. Ama siz bunu bilinçli yapmıyorsunuz biliyor musunuz? Hani o beni kovalasın diye yapmıyorsunuz. Siz artık diyorsunuz ki yetolarca yetti yeter yani. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ay size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Güzel dostlar bakın. Güven problemleri yaşandıysa bu ilişkide, bu kişi size ne güven verdi, ne güven sağladı, hep tatlı diliyle kandırıp gittiyse arkadaşlar, artık bunları bıçak gibi keseceği bir süreç geliyor, tamam mı? Artık diyor ben bu ilişkide olumsuz hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Hepsini siliyorum, süpürüyorum, kırt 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 biçiyorum diyor. Çünkü neden? Farkındalığa eriştim, aydım ben. Sen benim kaderimde var olan güzel bir yazgıymışsın, şanstın ya. Ben bunu diyor aptal gibi anlamadım. Ama şu an fark ediyorum işte. O yüzden bu olumsuzlukların hepsini temizleyeceğim hayatımızdan diyor.
Seninle diyor çok güzel kutlamalara geçeceğiz diyor. Kupa üçlüsü. Güzel zamanlar bizi bekliyor diyor. Ben buna inanıyorum. Sen de buna inan. Çünkü ben sana aşığım dedi. <laughs> Gönül birliği kurmak, candan sevebilmek, kalpten muhabbete bağlanmak, temiz duygular taşımak. Seni kırdım, üzdüm, incittim evet. Ama ben sana temiz duygular besliyorum. İnan bana dedi. E o zaman aldık, kabul ettik. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki açılımda görüşürüz.